Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Avradım. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Kimsiniz lan? Ne kimsiniz? Ya? Ne diyorsun ya?
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Kime teşkilat kuruyorsunuz lan siz?
Kendine gel kendine.
Beyler, ben buraya kardeşçe geldim. Oğlum sen kime
Emrah koş. Diyorlar.
Ya bir günden bir güne demezsin ki çoluğuma çocuğuma bir oyuncak alayım, anama bir sabunluk alayım, karıma bir mutfak robotu alayım. Ya sen nasıl bir adamsın ya? Meleğin kocası öyle mi? Meleğin kocası her gün gelirken eli kolu doğru gelir, bir hediye getirir çoluğuna, çocuğuna, kaynatasına, eltisine, kayınvalidesine, her şeyine. Hiçbir şey bulamaz adamcağız, içinden sürprizler çıkan yumurtalardan getiriyor. Ama sen olmuşsun yumurta kafa, nereden bulacaksın karına bir tane mutfak robotu almayı? Sen olmuşsun robot. Allah cezanı versin seni.
İnsanların dost veya düşman olduklarını nereden bileceksin? İnsanların alnında kahpe mi yazılı ki? İnsanların kahpe olduklarını bilesin ha!
Mahmut, bırakma beni Mahmut, ne olursun. Bak ne istersen yaparım. Ne olur bırakma beni ne olur. <laughs> Lan bırak beni ruh hastası. Kangurusun sen, ne yapayım ben seni? Mahmut, kanguru deme oğlum, lazım olur bak, bırakma beni ne olur bak. Bende ne numaralar var bilmiyorsun sen, ne olur bir dur ya. Ya bir git işine manyak hayvan. Mahmut bir dur bak bak ne diyeceğim bak bak. Ne var ne her söyle. Seni sevmek ölümse koyam götüne gülümse. <laughs> Lan nereye gidiyorsun? Komikti. Mahmut ara ara gitme lan. Ne güzel gün deme lan Süleyman. Eyvallah Osman, süper gündür ha. Bö. Vay babanın düşmanlarını sik. Üç kere ağzı, üç kere burnu. Elhamdülillahi Rabbil alemin ya Rabbi ara. O ne la? Bok mu lan bu? <laughs> Meymun. Gerizekalı meymun. Be. Amına kodum. Bö. <laughs> Nasıl da korktu. Süleyman bizi mi çekiyor lan? Bak bakayım bir.
Vallahi abi.
Bak şimdi açacağım, bak bak bak. Al bunu çek orası çocuğu. <laughs> Çektim mi lan ipini? <laughs> Şunu bir şeklini bozayım ben. Dur piçlik yapacağım. Hop. Hop. Allahu Ekber. Ananı cam varmış rezil oldum. Lan bir cigaranı alıyorum, hakkını helal et. Etmiyorum amına kodum. Etme. Etme sen etme. Siktir. İyi bana. Ne vuruyorsun oğuz? Konuşma lan. Abi in aşağı, sakin ol ya. Kesin lan bir susun. Abi değmez bu salak için, in aşağıya. Elini kana bulama ya. Lan bu kaçıncı lan, ben sana kaç kere dedim benim hatunun yanında gezme diye he? Abi vallahi kötü bir niyetim yoktu bak. Yalancı oç. Bu sopayı sana monte edeyim mi şimdi? İn lan aşağı, tamam bakayım ne yapabilecek. İn lan aşağı. Şimdi sıçtım ağzına oç. Emcuna kodum. Allahu Ekber. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Aha vallahi indi, yemin ediyorum indi lan aşağı indi. Kaçma lan maymun götlü. Hara yardım edin lan, maymun öldürüyorlar. Al ulan oç. Al. Kafama vurma, kafama vurma oç. Ha siktir, sopa düştü. Elimle döveceğim, kaçma lan. İmdat lan imdat ana.